Shell sunar. Trafikte küçük hata yoktur.
Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı ile Trafikte Küçük Hata Yoktur her salı yayında. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu.
Güvenli ve düzenli trafik diliyoruz dinleyicilere. Sayın Bakanım.
Bizi dinleyen çok kıymetli dinleyicilerimize selamlarımı ve hürmetlerimi ifade ediyorum.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk.
Bizi dinleyen tüm dinleyicilerimize derin bir nefes almalarını ve arkalarına daha rahat yaslanmalarını.
Karayolları Genel Müdürü Abdülkadir Uraloğlu.
Öncelikle yolda olan bütün sürücülerimize ben hayırlı günler diliyorum.
Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce.
İyi günler diliyorum. Sakarya'dan izleyenlerimize de yine muhabbetlerimi ve sevgilerimi arz ediyorum.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin.
Hocam iyi yayınlar diliyorum.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Bahçeşehir Üniversitesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Nilüfer Narlı.
Teşekkür ederim. Evet, sorularınızı cevaplamaya hazırım.
Trafik güvenliği ile ilgili tespitler ve ulaşım dünyasından konukların görüşlerini aktardığı Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı ile Trafikte Küçük Hata Yoktur her salı saat on üçte Radyo Trafik Marmara'da.
Shell'in sunduğu Trafikte Küçük Hata Yoktur başlıyor.
Efendim herkese mutlu günler. Radyo Trafik Marmara'dasınız. Kerim Öztürk ben ve her salı olduğu gibi bu salıda saat on üç itibariyle Trafikte Küçük Hata Yoktur programı başlıyor. Ee, ben yine açılışı yaptım. Her zaman olduğu gibi sözü açılışın hemen ardından Sayın Hocamız Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı'ya vereceğim. Hocam merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar. Tüm bizi dinleyenlere saygılarımı selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Sağlık, Afiyet diliyorum hem trafiğe karşı hem koronaya karşı.
Çok sağ olun hocam. Bugün de yine mikrofon başındayız. Gündemde önemli konular var. E, malumunuz e, trafik artık tüm Türkiye'de normalleşme süreciyle birlikte normal seyrine dönmeye başladı. E, toplu taşıma normal seyrine dönmeye başladı ve sizin toplu taşıma ulaşımı ile ilgili bir anketiniz vardı. Geçen hafta aslında değinecektik buna ama süre kısıtlaması nedeniyle çok üzerinde duramadık. E, İstanbul Valiliği ile de hatta anket sonuçlarını paylaştığınızı biliyorum. Önce onunla bir girelim isterseniz, sonra devam ederiz.
Şimdi bu anketimiz çok çok önemli. Çok teşekkür ederim ben de size Kerim Bey. Ee, bu dün e, valimizle, İstanbul valimizle beraber Ali Yerlikaya valimizle ve iletişim danışmanı, basın müdürümüzle bu anketleri yani kamuoyuyla paylaşmanın gününü, e, programını konuştuk. Bayağı bir zaman ayrı, ayrıldı konuya. Çünkü gerçekten yüz elli bin anket benim bu zamana kadar hatırladığım İstanbul'da bu konuyla ilişkin yapılmış en büyük anket ve sadece hani büyüklüğü değil, yaşadığımız süreçte de bu korona sürecine ait değerlendirmeler var. Normal hayata dönüşe ait değerlendirmeler ve bunlara altlık teşkil edecek, hele okullar açıldığı zaman çok önemli e, öneriler içeriyor. İşte valimiz de o gününü nasıl yapacağımızı, bir de tabii ki katılan basın mensuplarına bir kitapçık dağıtılması lazım ki hani basın toplantısında ne kadar detay versek belli bir süreyle sınırlı. Ona ait ben şimdi oradan ben kendime düşen görev olarak o valilikte yapılacak toplantıda dağıtılacak kitapçıkla ilgili çalışmalara başladık. En yakın zamanda da Sayın Valimiz belirleyecek yerini, saatini ve bu e, kamuoyuyla açıklanmış olacak. Ve ne kadar isabetli bir hareket yaptığımızı dün şuradan anladım. Bugün dostlardan bana şey geldi, e, bak Fox T V'de e, Mehmet Ceyhan hocamız, profesör, e, bu mesainin kademelendirmesine ait sizin çalışmadan bahsetti ve bir ay oldu sonuçları merak ettiğini söyledi. Ben de Mehmet Ceyhan hocanın bu ilgisine karşılık da ona da cevap verdim ki dün böyle bir toplantı yaptık, işte sonuçlar ortada, artık uygulamaya yönelik değerlendirmeler de yapıyoruz okullar açılmadan.
Hı hı.
İnşallah bunlar devreye girecek diye. Yani demek ki bir iki gelişmeye bana bir fırsat verdiniz. Hem Mehmet hocamın bize bu çalışmaya gösterdiği desteği açısından sonuçlar çıktı, değerlendirilip en yakın zamanda belirlenecek tarihte valimizce, valiliğin yapacağı bir toplantıyla vatandaşlar basın vasıtasıyla paylaşılmış olacak. Ve biz tabii ki sadece bunları paylaşmak değil, buradan çok anlamlı sonuçlar çıktı. İşte okullar açıldığında nasıl olacak, yolculuklar daha fazla artacak.
Hı hı.
Okullar, üniversiteler, yani bu kademelendirmeyle olabilecek mi? Başka önlemler gerekli mi? Çok kapsamlı bir çalışma yapıyoruz Toplu Ulaşım Bilim Kurulu olarak valimizin oluşturduğu, Büyükşehir Belediye'mizin destek verdiği ve bunu da arkadan destekleyen bir destek grubu var ki o grupta da hem valiliğin hem de belediyenin yetkilileri var. Emniyetimizden vali yardımcılarımız, belediyemizden genel müdürlerimiz. E, bu anlamda önemli. Bu konu e, İstanbul'da gelecek daha olumsuz koronadan önceki trafik problemlerini artırmamak, Katlanılabilir bir düzeyde devam etmesi için de hakikaten çalışma önemli. Mehmet Hocam'ın da açıkladığı gibi sağlık e, profesörünün e, bir örnek çalışma. Yani ben bildiğim kadarıyla Türkiye'de dünya şehri İstanbul zaten her konuda dünyaya, Türkiye'ye örnek. Ama ayrıca da yani dünyada da böyle bir toplulaşımla ilişkili bir çalışma bilmiyorum. Ayrıca biz bir taraftan da her hoca çıktığında televizyona tıpla ilgili en fazla bu riskin olduğu yerler diye toplu ulaşım araçlarını söylüyor. Bazen işte televizyonlarda görüntüleri gösteriyor. Minibüsten inen yolcuların kaç tane bir küçük minibüsten onlarca yolcuyu indiğini gösteriyor. E, bu otobüslerin kalabalıklığından bahsediyor. Dolayısıyla da korona açısından da henüz bitmediğine göre bunu Dünya Sağlık Örgütü açıklıyor. Bizim Bilim Kurulu açıklıyor, Sağlık Bakanlığımız.
Ki kısa vadede de öyle bitecek gibi de görünmüyor zaten yani.
En
Hı hı.
görünmüyor, evet. Daha birinci dalgayı sonlandırmamız için vaka sayısının sıfır olması lazım. Ama çok şükür vatandaşlarımızın titizliğiyle, devletimizin aldığı tedbirlerle azalıyor ama daha sıfırlamadık yani, bu açık gerçek. En fazla bulaşma riski olan yerde e, toplu ulaşım olduğuna göre burada gerekli tedbirleri almak, ayrıca toplu ulaşım biniş rakamlarıyla vaka sayılarını ilişkilendirerek Sağlık Bakanlığımıza da bu yönde bazı öneriler e, oluşturmak açısından, yani sadece trafikle ilgili değil, aynı zamanda da bir başka faydası da bizim çalışmamızın bu toplulaşım korona bu vaka sayısıyla da ilişkili ayrı bir çalışma yapıyoruz. Bunu da bir uluslararası makaleye nasıl getirebiliriz diye bunun üzerinde hocalarımızla çalışıyoruz. Bu valiliğimizin bu, bu sayesinde oluşan bu değerli verilerle.
Hı hı. Anladım hocam. Yani e, sonuç itibariyle e, bayağı katılımın da yüksek olduğunu söylüyorsunuz e, ankete.
En fazla sorduğumuz sorulara en az cevap gelen yüz kırk binin üzerinde ve öyle tutarlı ki yani Sayın Valimiz o geçen hafta vali ve belediye başkanımız ve ilgililere biz bunu yaptık.
Yani e,
Sonuçları paylaştık. Yani ama kamuoyuyla daha paylaşılmadı. O zaman Vali Bey mesela bir bilgiye baktı. Kendi yaptıkları çalışmayla bir örtüştüğünü gördü. Belediyedeki arkadaşlar geçmiş dönemde yapılan birçok benzer çalışma var. Aynı yüksek örnekleme olmasa da orada da tutuyor yani işte Asya yakasındaki yolculuklarımız nedir, Avrupa nedir, geçişler nedir? Bir de size bir şey daha söyleyeyim. Şu anda yani toplu ulaşım yolculukları en düşük Haziran'ı yaşıyoruz. Yani vatandaşlarımıza onu da söyleyeyim.
evet.
Buradaki o olumsuz görüntüleri en düşük yolculuk talebinde görüyoruz. Yani elimizde akbil verileri var ya, yani daha koronadan önce dokuz milyonu olan yolculuklara ulaşmadık biz daha. Yani en fazla en fazla biraz yarıyı geçtik. Dolayısıyla ne oldu? Çünkü e, birçok kişi memleketine gitti. Başka üniversite imtihanlarını bekleyenler vardı. Bu sonuçtan sonra tekrar büyük şehirlerden bir kaçış oldu. Dolayısıyla da yani e, okulların açıldığı zaman eski normaline döndüğü zaman esas, yani o da aman daha kötü görüntüler görmemek, daha büyük risk yaşamamak için şimdiden işte biz onun çalışmasının içerisindeyiz. Bunun gayretindeyiz. Yani daha net tedbir alabiliriz ki insanlarımıza hem korona riski açısından hem trafik güvenliği ve trafik akışı açısından daha hızlı, güvenli bir imkan sağlarız. Bunu çalışıyoruz.
Vallahi hocam e, güzel bir çalışma. E, bu İstanbul bir örnek teşkil edecek bu çalışmayla birlikte ve belki de tüm Türkiye, İstanbul lokomotif malum ulaşım konusunda. Belki de tüm Türkiye'ye yayılarak e, ülke genelinde alınmış bir karara bile dönüşmesi muhtemel söylediklerinizden anladığım kadarıyla.
Tabii tabii. Bir de şu var yani burada bütün bu çalışmalarda bir çok ilginç bir soru daha var. yüz elli binden fazla anket dedik ya, yüz elli bin veya civarı.
Evet.
Buradaki yüzde elliden fazla kişi, yani yetmiş beş bin seksen bin kişi bize diyor ki ben toplu ulaşımda maskeye çok önem veririm. Yani bunu işletmenin titizliğine, yani işletme buna dikkat ediyor mu, maskeli bindiriyor mu? Burada dezenfektan konusunda titizliği var mı? Yani bu sosyal mesafeye ben çok titizlik gösteririm. Yani iki hafta içerisinde sağ olsun tüm G S M operatörlerinin sosyal sorumluluk kapsamında desteğiyle yaptığımız ankette vatandaş da titiz. Yani yetmiş beş bini yüzde elliden fazlası ben maskeyi dikkat ederim bu işletmenin bu özelliğine, dezenfektana ve sosyal mesafeye. Demek ki buradan da vatandaşımız diyor ki ya bu bizim sağlığımız açısından önemli. Sayın işletme sahibi işte kim? İ E T T ise Sayın İ E T T Genel Müdürüm, özel halk otobüsü ise özel halk otobüsünün değerli yetkilileri, minibüs ise minibüsçü, taksici ise taksici, bu kurallara uymamda siz de yardımcı olun, gerekli tedbirleri alın diyor. Özellikle de hijyen konusunda aşırı bir hassasiyeti var. Biz de yani bunun altını niye çiziyorum?
Öyle de olması gerekiyor zaten.
Bunlara uyarak işte o dediğim inşallah sıfır rakamını yakalayacağız vakayı. Çünkü biz eğer maskemiz varsa, sosyal mesafeye de dikkat ediyorsak, bu ikisi beraberse, bir de bunu temizlikle tamamlıyorsak, T M M diyor ya Cumhurbaşkanımız, tamam dedi, bu akılda kalacak bir şey.
Hı hı.
Temizlik, maske, mesafe. Tamamı biz genelde mesaj atarken tamam yazmayız, T M M deriz. Yani ben öyle çok kullanırım, siz de kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Yani tamam, tamam, tamam kafamızda olacak her yerde. Minibüste bu aklımızda olacak, bu otobüste aklımızda olacak, bu durakta olacak, bu transfer merkezinde olacak. Buna dikkat ederse çok önemli.
Evet.
Bu arada bir konuyu daha söyleyeyim. Yani bunlara dikkat ederken deniz ulaşımı şu anda aklıma geldi. Deniz ulaşımı iyice pay düştü zaten normal zamanda tüm yolculukların yüzde üçü. Biz de her hafta yaptığımız değerlendirmelerle önerilerimizi valimiz, başkanımıza paylaşırken deniz ulaşımında da bir sıçrama yapmak için muhakkak bunun biraz ücretini düşürme, sıfır yapma hatta mümkünse diye bu öneri paylaşıyordum. Geçen hafta U K M kararında deniz ulaşımı sıfır gibi oldu. Yani bir iki kuruş, yani o sembolik bir rakam.
beş kuruş galiba.
Bu yönde de bu alınan kararın çok önemli olduğunu ve en azından hani belli bir süre uygulanacak. Eğer bu ya bizim bu tahminimiz eğer ücret düşerse, sıfır olursa denize talep artar. Bunu da görmüş olacağız. Gerçi orada otuz bir Ağustos'a kadar verilmiş. Burada şunu da söylemek lazım. Şu anda yolculukların gerçek değerleri Eylül'de çıkacak okulların açılışıyla. Vatandaşlar tekrar döndüklerinde tatil yerlerinden veya memleketlerinden bu tip denemelerde de muhakkak normal yolculukların yakalandığı periyodu da içermesi gerekir alınan kararları diye.
Bir de deniz yolculuğu e, toplu taşıma arasında en güvenli olanlardan bir tanesi değil midir hocam? Yani yaz ayı şimdi dışarıda insanlar e, vapurlarda en azından kapalı bir ortamda kalmadan temiz hava alarak seyahat edebilme imkanına sahip oluyorlar.
Tabii tabii.
Bu da e, ekstradan bir aslında güvenlik, e, koronavirüse karşı bir korunma tedbiri.
Güvenlik açık hava, hep açık hava diyoruz ya. Düğünleri, hani hatta bazı partiler kongreleri açık havada nasıl yaparız diyor. Yani bu açıdan açık hava bütün bu o tamama çok büyük destek veriyor. Yani temizlik, maske, mesafeye. E, deniz ulaşımı da şu aşamada çok da kapasitesi talebin çok üstünde şu an itibariyle. Ücreti sıfır. Yani değerli bizi dinleyen vatandaşlarımıza bu deniz ulaşımının bu özelliğinden hem cebinizden para çıkmayacak hem sağlığınıza katkı sağlayacak. Biraz alışkanlığımızı değiştirmek için bu, bu yönde çok iyi bir fırsat. Buradan tekrar gel Kerim Bey beraber bir çağrıda bulunalım. Bu U K M'nin aldığı bu kararı da göz önüne alarak, bilmeyenlere tekrar duyurarak yani denizden en fazla istifade etmeye çalışalım.
Olur hocam.
Belki bulunduğunuz noktadan bitiş noktasına denizden gitmeniz imkansız. Yani Üsküdar'da oturup Beşiktaş'ta çalışmıyorsanız gibi. Ama illaki bir aktarmalar oluyor. Birden fazla yolculuk olduğunu biliyoruz sabah ev iş arasında. Bunu bir yolculuk olarak da denize ilave edelim derim.
Ya şimdi Kadıköy'den birisi, ben bizim iş yeri malumunuz Sarıyer'de. Kadıköy'den gelirken Sarıyer'e e, bir otobüsle gelmektense Beşiktaş'a vapurla geçip oradan buraya bir otobüsle gelmek e, hem daha e, maliyeti düşük olacak, hem daha e, deniz ulaşımını kullanacağız, hem köprü trafiği gibi bir trafiğin içerisine girilmeyecek. Hocam bu İstanbullular için bu bile çok büyük bir nimet aslında e, baktığımız zaman.
Çok çok önemli. Şimdi bir de yani bir avantaj daha oldu. Ücret yok.
Evet.
E, süre daha kısa, daha konforlu, daha güvenli söylediğiniz gibi sağlık açısından da sosyal mesafenin şu anda en iyi sağlanacağı yer. Hani maskeyi takarız. Otobüste de bu geçerli. Efendim minibüste de, metrobüste de. Ama sosyal mesafede bu işte televizyon görüntülerinde görüyoruz. Yani zorlandığımız durumlar oluyor, saatler oluyor. Ama denizde şu anki kapasite ve e, vatandaşın talebi açısından çok fark var. Çok çok rahat o bir buçuk metreyi falan havada sağlarız yani. O açıdan gelin değerli İstanbullular veya İstanbul'a dışarıdan gelen değerli vatandaşlarımız, denizi ulaşımınızın bir parçası haline getirin. Bu çok iyi fırsat. Eğer burada talebi gösterirseniz bu ücretsiz olma durumu devam eder ve bunda idarecileri, İstanbul'u yönetenlere şevk verir.
Kesinlikle.
Bunun üzerine daha başka hamleler olur. Ama bu denemede ya hiç yolculuk sayısı artmadı dersek denizi karşı haksızlık yapmış oluruz. Her tarafı doğal asfalt olan dünya şehri İstanbul için. Burada tekrar değerli dinleyicilerimize bu uyarıyı yapmayı bir görev biliyorum.
Siz de bu arada hocam İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin aynı zamanda Koronavirüs Toplu Ulaşım Bilim Kurulu'nda da yer alıyorsunuz bildiğim kadarıyla, değil mi? Belediye
Yok, bizi şöyle İstanbul Valiliği'nin oluşturduğu Toplu Ulaşım Bilim Kurulu zaten belediyece de desteklenen valiliğin oluşturdu.
Valiliğin, pardon.
Dolayısıyla bizim her hafta yaptığımız toplantılarda, o toplantıların değerlendirmelerinde hem belediye var, hem valilik var, hem emniyetimizin denetleme müdürlüğü, vali yardımcılar. Yani bir İstanbul adına zaten yani İstanbul adı da İstanbul Toplu Ulaşım Bilim Kurulu.
Ben de zaten o noktada e, şimdi dinleyenlerimiz için sizden de en azından bir e, söz almak demeyelim de bir destek rica edeceğim.
Bizim esasında evet.
E, eğer dediğiniz gibi deniz ulaşımı bu süreç içerisinde gerçekten kullanılırsa, insanların yoğun talebi artarsa bu otuz bir Ağustos olarak e, açıklanan bu ücretsize yakın rakamın süresinin uzatılması adına da e, çaba sarf edeceğinizi ben kendi adıma biliyorum ama dinleyenlerimiz de bir duysun isterim.
Aynen, çok teşekkür ederim. Benim iki hamlem olabilir orada, bir Mustafa Ilıcalı hem bu bilim kurulu üyesi hem de kırk bir yıllık bu konularla ilgilenen bir kişi olarak. Ya eğer orada hep önerimizde var ya, deniz ulaşımının da payını artırmak için en kolay yol ücreti sıfırlamak.
Evet.
Bunu yaptı belediye. Şimdi bundan sonra burada eğer talep olmazsa biz bu öneriyi daha ne kadar savunabiliriz? Ama vatandaş buna ilgi gösterirse bizim bu önerimiz artık Devamlı hayatın bir parçası haline gelir. Yani geçici süre değil, kalıcı süre olur. Ona ilişkin bu sefer öneriler olur. Bu maliyet nasıl karşılanır falan gibi vatandaşın sorunu değil. Vatandaşımızın yapacağı iş ilgiyi göstermez. İlgi gösterdiği an bu durum, tekrar söylüyorum, otuz bir Ağustos'a kadar ilan edilen durum bundan sonra sürekli olur. Ayrıca belki bir hamlemiz şöyle olabilir. otuz bir Ağustos'a kadar ya tam böyle bir artışı göremezsek ki normal, çünkü yolculuklarda bu dediğim durumdan dolayı başka şehirlere gitme, tatil yerlerine azalma var.
Hı hı.
Yani bir de ya işte Sayın Belediyemiz e, yolculuğun tam eski durumuna ulaştığı zamanda da bunu bir deneyelimdir. Belki onun savunucusu oluruz. Ama o zaman da yine biz bunu artıramıyorsak yapacak bir şey kalmaz o zaman.
E sizin de eliniz kolunuz bağlanacak bir noktadan sonra elbette ki.
Bu tip araştırmalar, bu tip araştırmalar aynı zamanda işte ya kafadaki soru işaretlerini kaldırmak için çok çok önemlidir. Ya bakın mesela ben ya size çok teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Denizde mesela hem sosyal mesafe var, hem böyle hani yoldaki bir takım e, olumsuzluklarda işte ani frende vücudumun hasar görmesi şu bu filan. Bugün mesela benim dün bir Doğan Haber Ajansı'na verdiğim bir bilgi var. Kasislerle ilgili yolda. Çok şey yapmış şu anda, yayınlandı. Bayağı bir ilgi var. Orada mesela yollardaki kasisleri anlatmışım. Nasıl olması lazım? T S altı bin üç yüz on sekiz bunu nasıl tarif etmiş? Malzemesi, eni, boyu, genişliği ne kadar önceden işaret levhası konulması lazım? Bir anda mesela nerede olması lazım?
Ve en önemlisi nerede olması lazım hocam? İstanbul'da adım attığımız her yerde kasis olacak neredeyse.
Yok mesela, mesela ben burada da onu söyleyeyim, orada açıkladım. Bu ana arterlerde olmayacak. Bu transit karayollarına ait yollarda olmayacak. Bu ancak yani böyle bir hıza katkı sağlayacak. Bu yollar dışındaki yerlerde yayaların yoğun olduğu okul ve konut bölgelerinde olacak. Ve malzemesi de boyu da eni de buna göre uygulanacak. Aksi takdirde bu insan sağlığına, araca zarar vermede, trafik güvenliğine katkı yerine zarar vermede çok önemli tersine bir e, hal almış olacak. Bunu da bu vesileyle daha yeni, yani sizin yayından az önce düştü şeylere, yani internet sitesine Doğan Haber Ajansı yayınladı.
Hı hı.
Bunları değerli vatandaşlarımız görecek. Buradan da sesleniyorum ki zaten Karayolları Genel Müdürlüğü'nün bir genelgesi var, iki bin yedide yayınlanmış, hatalı olanları düzeltin diye. Burada da belediyelerimiz, ilçe belediyelerimiz özellikle ana arterler olmayacağına göre ilçe belediyelerimiz yaptıkları kasisleri bir gözden geçirmelerini buradan öneriyorum.
Peki.
Denetim elemanlarımız da Trafik Denetleme Müdürlüğümüzün de bu T S'ye uygun olarak olup olmadığını, karayollarımızın muhakkak bu yöndeki uygulamaları olacaktır. Ben de bu vesileyle de bizim program insanları birleş, bilinçlendirme, trafikte küçük hata yoktur adı üstünde. Bu küçük hatalara vesile olmamak için biz programları bu manada yapıyoruz. Bu manada bizim programımıza destek veriyor kuruluşlar. Bu manada konuklar çağırıp paylaşıyoruz. O açıdan bunu da bu arada sıkıştırmayı bir yararlı buldum. Ne dersiniz Kerim Bey?
Çok teşekkür ederiz. Hocam e, yavaş yavaş toparlarsak sizin de başka bir toplantınız var bildiğim kadarıyla. Oraya da yetişeceksiniz.
Evet. Evet.
Bizim de durum malum. E, yayından sonra hala e, devam edeceğiz hastane işlerimizle. E, yavaş yavaş toparlarsak hocam e, noktayı koyalım.
Bu arada da size de kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun.
Yeni geleceğin e, trafik şey radyocusuna, medyacısına da şimdiden en kolaylıklar, geleceğe yönelik sağlık, afiyet, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Var mı hocam eklemek istediğiniz bir şey? Kapatalım mı?
Eklemek istediğim şey şu, ne olur değerli vatandaşlarımız, yani bakın burada trafikteki kurallarla koronadaki kurallar aynı. İkisi de küresel bir sorun. Ama korona bir müddet sonra Allah'ın izniyle bitecek. Trafik sürekli devam edecek. Dünyada her yıl bir milyonun üzerinde bir milyon iki yüz bin kişi hayatını kaybediyor. Burada baktığımız zaman genelde insan hatası. Kurallara uyarsak titizlikle hem koronada başarılı oluruz hem trafikte. Devletin aldığı tedbirlere uymamız gerekiyor. Trafikte İçişleri Bakanlığımızın, Emniyet Genel Müdürlüğümüzün, koronada Sağlık Bakanlığımızın ve Sağlık Bilim Kurulu'nun. Biz bu manada da RTÜK'ün de sağ olsun desteğiyle İstanbul Ticaret Üniversitesi olarak kamu spotlarımız burada RTÜK'ten geçti. Televizyonlarda da çok sayıda verildiğini yapılan taramalardan görüyoruz. Amaç bu yönde bilinç oluşturmak. Bize nasıl ki trafikte de son bir yılda en son iki bin on dokuzun istatistiklerini aldık. E yani çok ölümlü kazalarda kaybettiğimiz vatandaşta yüzde yirmilere varan azalma olmuş. Bunu neyle sağladık? Hem devletin tedbirleriyle hem de başta vatandaşlar olarak kurallara uyarak. O zaman son cümlem nedir? Kurallara hem trafik hem sağlıkta titizlikle uyalım, uymayanları uyaralım ve böylece sağlıklı, huzurlu günleri geleceğe yönelik de yaşama fırsatı bulmuş olalım diyorum. Size tekrar kolaylıklar diliyorum. Radyo Trafiğe teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam.
Destek veren Şele programımıza destek verdiği için teşekkür ediyorum. Ee, Milli Eğitim Bakanlığımızın Trafikte Küçük Hata Yoktur projesi için, İçişleri Bakanlığımızın projelerimize desteği için teşekkür ediyor. Vatandaşlarımıza da güvenli, düzenli bir trafik diliyorum. Sağ olun, var olun.
Hocam çok teşekkür ederiz. Sağ olun. E, haftaya tekrar görüşmek dileğiyle diyelim.
İnşallah.
İyi günler diliyorum.
İyi günler.
Efendim Trafikte Küçük Hata Yoktur programı sona erdi. Az sonra Yücel Bulut yayında. Ben Kerim Öztürk, Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı'ya eşlik etmeye çalıştım. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Shell'in sunduğu Trafikte Küçük Hata Yoktur sona erdi.